Duyduğuma göre gidiyormuşsun.
Doğru, evet.
Kaybettiğini sonunda kabul ettin demek.
Savaşmayı bıraktım diyelim. Eğer savaşsaydım kazanırdım.
Sen böyle kendinden emin konuşuyorsun ama kendini kandırıyorsun sadece.
Efendim Volkan. Buradayım ben. Hiçbir yere gitmiyorum. Ve anlaşılan Ali için Volkan'la değil seninle savaşacağım. Olur. Derin. Volkan'ı ne zaman nereye çağırırsan gelir. Ali için. Her şey Ali için zaten. Her şey Ali için zaten.
Sadakatsiz yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.